Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebe her gün bu videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade nokta com adresine üye olarak günlük ve haftalık bültenlerimize ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar gene önemli gördüğüm fiyatlamaya doğrudan etki edecek birkaç husustan bahsedeceğim. Şimdi malumunuz dün e, Türk lirası mevduatı cezbetmek adına, Türk lirası mevduata talebi arttırmak adına dövizden oluşacak getiriyle birlikte Türk lirası mevduat arasındaki farkı hükümet e, Türk lirası mevduat sahiplerine ödeyeceğini beyan etti. Bu haberle birlikte ise döviz kurunda hızlı bir düşüş yaşandı. yüzde otuzları bulan, yüzde otuzları hatta aşan bir düşüş yaşandı. Bu da ister istemez Türk lirası cinsi kripto varlıkları olumsuz etkiledi. Şimdi bu önemli bir haberdi. Ee, bunun tabii devamının gelip gelmeyeceği, işte döviz mevduatları bozup insanların Türk lirası mevduatlara geçişi neden yapacağı, ne ölçüde yapacağı, döviz kuru üzerindeki etkiyi, etkisinin ne olacağı önümüzdeki süreçte belli olacak. Tabii bu e, operasyonun, e, bu şeyin, e, mevduata verilecek olan getirinin e, detayları halen açıklanmadı. Ama önümüzdeki süreçte bunlar da açıklanacaktır. E, bu ister istemez kripto varlıkları, dediğim gibi Türk lirası cinsi kripto varlıkları olumsuz etkiledi. Şimdi biz dolar cinsi, yani genel küresel manada kripto varlıklara bakacak olursak, şimdi bu omikron varyantı ile ilgili sıkıntılı süreç devam ediyor. İngiltere'de ölümler on ikiye ulaştı. Yüzün üzerinde işte hastaneye yatış var. Zaten evden çalışmaya geçmişti İngiltere. Avrupa'da kapanmalar var. Bugün Biden, Salı günü bugün işte açıklama yapacak, yani omikron varyantı ile ilgili. Zaten Biden'ın ekonomi planı Senato'dan red yemişti. Bununla ilgili tekrardan hani bazı şeyleri değiştirip bir daha sunacaklar. Fakat bu ister istemez Fed tarafında elini biraz daha Fed'in elini e, zayıflatıyor. Yani önümüzdeki süreçte daha önce hafta sonundaki yayında da bahsettiğim gibi iki farklı senaryo var. Fed'in faiz artırımlarına Mart ayıyla başlayıp e, kısa vadeli bir Bitcoin tarafında, kripto varlıklar tarafında bir rally'nin yapılması Mart'a kadar ve sonrasında işte bir düşüş trendine girilmesi, tekrar ayı piyasasına girilmesi söz konusu olabilir. İkincisi ise Fed'in bunu biraz ertelemesi, Omikron varyantı kaynaklı piyasanın, bütün finansal piyasaların biraz baskılanması, fakat uzun vadede parasal genişleme olmasa da daha e, genişlemeci para politikasına devam edilmesi, sıkı para politikası yerine bunun da bütün finansal piyasaları olumlu etkilemesi uzun vadede. Bu iki senaryo için arasında gidip geliyoruz. Şimdi ben size bununla ilgili çok kısa bir şekilde e, opsiyon seviyelerinden gene bahsedeceğim. Arkadaşlar, opsiyon seviyelerinde dün ile bugün arasında solda gördüğünüz grafik dünü gösteriyor. Bugün arasında alım yönlü, yani yeşille gördüğünüz call opsiyonlarda ciddi bir artış var. Bu oldukça önemli. Yani son yirmi dört saatte yazılan opsiyonlar bin Bitcoin'i geçmiyorken, her seviye için konuşuyorum. Ee, bugün içe, bugün ise yani son yirmi dört saatte yazılan, bugün içinde yazılan, e, opsiyon seviyesi ise bin yedi yüz elli Bitcoin seviyesine kadar çıktı. Neredeyse yüzde yetmiş beşlik bir artış var. Bu oldukça önemli ve alım tarafında, e, belirgin bir artış söz konusu. Satımı baskılamaya başladı. Bu da yukarı yönlü, yani o bizim bahsettiğimiz iki senaryo içinde de bir mini rally veya işte büyük bir rally olma ihtimalini destekliyor. Ee, biz ocağa kadar bir rally görme ihtimalimiz var. Benzer şekilde ben Bitcoin arzı tarafına baktığımda da üç bin, e, üç bini aşan bir Bitcoin rezervden çekilmiş. Bu da gene fiyatın yukarı yönlü gitmesini destekliyor. Hızlıca tabii bu verinin ve analizin tamamını görmek isteyenler dediğim gibi kriptrade nokta com adresine üye olarak bültenlerimize ücretsiz erişim sağlayabilir. Oradan, e, bunun daha detaylı bir şekilde görmeniz mümkün. Şimdi ben hızlıca dünkü hareket sebebiyle, e, ne oldu, ne bitti birkaç coin'den de bahsedeyim. Zaten sıkıntılı gördüğümüz iki tane coin vardı. A D A ve S X P. Yani gelen, e, Türk lirası cinsinden gelen, Temmuz'dan gelen trendin altına üstüne çıkmışlardı. Türk lirasındaki hızlı yukarı gidişle beraber. Lakin altında seyrediyorlardı bir hafta önce. Dünkü düzeltmeyle beraber tek, tekrar altına indi. Buna dikkat etmekte fayda var. Hep söylediğimiz gibi on yedi kırktan destek alıyor. Bunun derinliğini biraz daha artıp, e, arttırıp kırklı seviyelere çıkardığımızda ise on dört yirmi üç, on altı on beş alttaki destekler olarak gözüküyor. Benzer şekilde S X P arkadaşlar. Burada da gene Temmuz'dan gelen trendi kırmıştı. Buna da dikkat etmekte fayda var. on altı doksan altı aşağıdaki desteği tekrardan trendin üstüne çıkmaya çalışıyor. Bugün bir rebound etmeye çalışıyor. Çıkabilirse iyi. Matic, Matic'i de koydum. Matic çünkü iyi gidiyordu. Yani dünkü harekete rağmen gördüğünüz gibi neredeyse yani yarısından fazlasını, dünkü değer kaybından kaynaklanan yarısından fazlasını dolar cinsindeki artışla beraber aldı. Bir de arkadaşlar ben size son olarak bu hafta Amerika'da büyüme verisi gelecek. Omikron varyantı ile ilgili açıklamanın önemi, e, şu açıdan önemli.
büyüme üzerinde varyantın ekonomik büyüme üzerinde yaratacağı etki ne kad-, ne derece olumsuz bir etki yaratacak? Onu nispeten, yani çok az bir kısmını tabii kapsıyor ama nispeten üçüncü çeyrek büyümesini de göreceğiz. Üçüncü çeyrek büyümesi son bir ayda çıktı zaten bu omikron varyantı. Yani ondan önceki iki aylık, iki buçuk aylık diyelim süreçte Amerikan ekonomisinin kendi halindeki genel trendini de görmüş olacağız. Zaten ilk biliyorsunuz birinci çeyrek verisi oldukça yüksek gelmişti. İkinci çeyrek verisi iki civarında bir şey geldi. Şimdi üçüncü çeyrek verisinin ne olacağı önemli. Eğer burada da bir gevşeme varsa Goldman Sachs'ın da biliyorsunuz bu Biden planı reddedilince dün bir açıklaması vardı. Biz iki bin yirmi iki için yüzde üç büyüme tahmin ediyoruz demişlerdi Amerika için. Onu yüzde ikiye revize ettiler. O yüzden bu veriye de dikkat etmenizde fayda var. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.